Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Meriç ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta mod tanıtacağım. Daha fazla istiyorsanız aşağıdaki videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağdaki kırmızı butona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Neyse, moda başlayalım. İlk önce böyle hareket modu ekledim. Böyle uçma şeyi çok sevdim ben. Çok tatlı uçma şeyi. Bir de duruş. Böyle düşüş, duruş. Bu zaten gerçek Minecraft'ta var ifade. Benim en sevdiğim şu. <laughs> Yapıyor böyle, çok güzel. Sonra E'ye basalım. 4 tane yaratık. 4 tane yaratık ekledim. Ekledim dedim. Modla geldi. Böyle. İlk abi flamingo. Ana ses çok iyi. Diğeri de didik. Didik. Yavru herhalde. Bu da abi bu çok sıkıntılı bir şey. Bir de flame. Oha, yandı lan. Yanıyor bu galiba. Nether'da var galiba bu. Sondaki abi chest modu ekledim. Chest modu. Sandık. Bildiğiniz sandık modu. Burayı görmedik gençler. Kestik kestik. Oraya bakmayın. Bu demir sandık. Bunlar birleşiyor mu? Yok. Altın sandık. Bir de elmas sandık. Demir sandığın içi böyle. Altın sandığın içi böyle. Elmas sandığın içi ise böyle arkadaşlar. Görmemiş olabilirsiniz. Tamam, neyse. Şimdi şunları atalım. Kılıç 3-4 tane yeni eşya geliyor arkadaşlar. Böyle kılıçlar. Böyle de bir zırh geliyor. Zırh böyle duruyor arkadaşlar. Böyle duruyor. Bu titanyum savaş baltası 7.5 vuruyor galiba.
Aynen 7.5 vuruyor. Bu da zehirli keskinlik. Bakacağım, hepsini deneyeceğim. Savaş baltası koyuna tek atıyor. Bu da tek atıyor abi. Atmayan bir şey belki zehirler. Öldürüyor. Büyük canlı yok mu? Tamam. Bu da kan kılıcı arkadaşlar. Çok şekil bu. Ben bunu çok sevdim. Buz perisi, bir de bu çok iyi abi. Mavi göz kılıcı. Çok sevdim. Kan kılıcının hiçbir özelliği yok. 7.5 vuruyor. Bu 8 vuruyor. Bu da 8 vuruyor arkadaşlar. Hep böyle. Şimdi başka ne vardı? Ne vardı? Heh, eşyalar geldi. Eşyalar ekledim. Böyle koydum. Koyuyorum envanterime. Tam ilki böyle bir şey. Tamir kitabı. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Bilmiyorum. Tavuklar, siz biliyor musunuz? Bilmiyorum. Bu çekiç. Bu bir vuruyor arkadaşlar yani. Bak davun top canı var ya. Aynen bir vuruyor bilin. Bu demir kilidi çözemedim. Anahtarı da çözemedim. Yok çünkü. <laughs> Şimdi sandık diyelim. Burada çıkıyordu. Bazıları çıkıyor ama daha var. Yani bu kadar demeyin. Dijital saat. İlki böyle bir masa. Camlı tahta masa arkadaşlar. Böyle. Burada kalktım masa. Dur çıkartayım şunu. Bence güzel. Ben beğendim. Bir yerden buldum. Tamam, bu masamız böyle. Şimdi dijital saatimiz var. Bu Minecraft'taki saati gösteriyor. Şöyle yapabilirsiniz yani. Bu da modern masa. Bu da modern sandalye. Böyle yapabilirsiniz. Böyle. Ve oturulmuyor. Böyle. Hareket modu da indirirsiniz. Oturuyormuş gibi çalışın. <laughs> Tamam. Sıradaki abi. Bakacağım, arayacağım ben burada. Heh, bloklar geliyordu. Onu unuttum. Şaka gibi. Böyle koyuyorum.
İlki böyle arkadaşlar, koyu tuğla. Bu arada bakalım ucumuş ki. Ay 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 gözüktü. 6 dakika olmuş. Hadi dakikasıyla bir işim yok. Yes diyordum az kalsın. Bu koyu tuğla arkadaşlar. Bu da gökkuşağı tuğlası arkadaşlar. Benim en sevdiğim tuğla bu. Çünkü çok iyi. Böyle renk renk değişiyor. Bu da şey ejderha tuğlası. Bunun da içindeki şeyler falan geçiyor. Yanlış şey koydum. Bu da çok iyi. Bunu gördük. Altın tuğla arkadaşlar. Bunun altını ne olduğunu bilmiyorum. Bu da monokrom tuğlası. Bu deniz tuğlası. Porselen tuğla. Bu da şans bloğu. Bununla bir şey çıkmıyor. Öyle heyecanlanmayın.
Değil mi?
Böyle titanyum blok bu da. Titanyum bloğu. Böyle. Güzel. Ev dekorasyonunda kullanılabilir.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, mod tanıtımı bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız aşağıdaki videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bir sonraki videoda facecam istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.